ATV'nin yeni sezon dizilerinden bir diğeri de Üç Arkadaş. Türk sinemasının unutulmaz filmlerinden biri olan Üç Arkadaş'ın dizi versiyonu olan proje, hüzün ve mutluluğu, komedi ve dramı bir arada barındırıyor. Detayları dizinin kahramanlarından öğreniyoruz.
Hello sunshine. Hello kitty cat. I had a hard time, but now my baby's back.
Murat, Mustafa ve Salih birbirleriyle çok iyi anlaşan ve her durumda birbirlerinden hiç ayrılmayan sıkı dostlardır. Üç arkadaş bir gün sokakta gözleri görmeyen Gülperi'ye rastlarlar ve hikaye başlar.
Yok arkadaş, ben bu kızı bırakmam. Sizleri bırakmadığım gibi onu da bırakmam.
Sonra öyle olmadığını anladım. Ulaşılacak tek bir hayal var. O da mutlu olmak.
Yeşilçam'ın klasiklerinden olan Üç Arkadaş ilk olarak 1958 yılında Memduh Ün'ün yönetmenliğinde filme çekildi. 1971 yılında çekilen filmin ikinci versiyonunda başrollerde Kadir İnanır, Hülya Koçyiğit ve Halit Akçatepe yer aldı. Üç Arkadaş'ın dizi versiyonunda ise başarılı oyuncu Hakan Yılmaz ATV izleyicisine bir kez daha merhaba diyor.
Ben üç arkadaştan biriyim. Murat. Murat ve ilerleyen bölümlerde gözleri görmeyen Gülperi'nin aşkını seyirciye anlatmaya çalışacağız. Kadir Bey'in oynadığı rolü canlandırmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla.
Abi şehre melek inmiş.
Gözlerimin içine bakıyor vallahi.
Kız net bana bakıyor. Bal gibi bana bakıyor.
Yarın sabah yapabiliyoruz operasyonu.
Yaşasın. Son bir gece kaldı. Son bir karanlık gece.
Üç Arkadaş'ın en genç üyesi son yıllarda yıldızı parlayan isim Anıl İlter.
Kısmet karakterini oynuyorum. Üç yakın arkadaşın hayatla mücadelesi, asla yılmamalarını hedef alan bir konumuz var. Kimi zaman esprili ama komedisi biraz daha hani böyle samimiyete dayalı bir komedi algısı var. Gökyüzünde mavinin o kadar farklı tonu var ki. Güneş batmaya başladı. Gece oluyor.
Çok güzel.
Komedi ve dramın iç içe olduğu hikayenin detaylarını üç arkadaştan biri olan Bülent Seyran anlatıyor.
Akıntının en yaman olduğu yeri soruyordun ya, işte burası. Yok arkadaş, ben bu kızı bırakmam.
Üç tane arkadaş var, birlikte yetimhanede büyüyorlar. Tam aralarından bir tanesi bir iş bulduğu sırada diğer iki arkadaşı evden atılıyor.
Arkadaşlarının yanına taşınırken yolda kör bir kız buluyorlar ve kendilerini kör kıza zengin adamlar olarak gösteriyorlar. Olaylar gelişiyor.
Dünyama hoş geldiniz. Hayallerin sınırlı olduğu karanlık dünyama. Aslında tek bir hayalim vardı. Uzunca bir süre bunun görebilmek olduğunu düşündüm. Sonra öyle olmadığını anladım. Ulaşılacak tek bir hayal var. O da mutlu olmak.
Bu iyi kalpli üç arkadaşın dışında tabii ki dizide kötü adamlar da var.
Patronun, yani Hakan Yılmaz'ın patronunu oynuyorum, daha doğrusu oğlunu. Yani benim için çok farklı bir proje. İlk defa dram ve komedi böyle bir projede yer alacağım.
Şimdi de dizinin kadın oyuncularından biri olan Ayçin İnci'ye mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Jülide karakteri zengin bir kız, zengin bir adamın kızı. Üç Arkadaş'ta ikincisi yapılan Kadir İnanır'ın denk geldiği buradaki Hakan Yılmaz'ın oynadığı rol. Ona aşık Jülide.
Çok yakında ATV izleyicisiyle buluşacak olan Üç Arkadaş nasıl bir dizi olacak? Oyuncularından dinliyoruz.
Her şey çok net. Yani seyircinin çok rahat anlayabileceği, çok da zevk alarak, keyif alarak izleyeceği ve çok güleceği bir iş.
Aile komedisi, bir mahalle, o eskiden özlediğimiz Türk sinemasından ufak ufak tatları bulabileceğimiz bir dizi oldu bu.
Tatlı bir romantik komedi diyelim. Hani komedisi biraz daha az olabilir. Hani biraz seyircinin biraz şöyle şurasını bir yumru bırakacak bir iş bence. Biz okurken öyle hissettik. İnşallah seyirci de öyle hisseder.
O kadar iyisiniz, o kadar içtensiniz ki. Sizler benim aydınlığım oldunuz dostlarım.